Evet, bir tane sigma toplam sembolü ile ilgili bir sorumuz var. K2'den 4'e kadar cos 2K pi A'ymış. K2'den 4'e kadar cos kare K pi'nin diyor A türünün değerini bulunuz diyor. Bizim yaptığımız çözüm yapalım şimdi. Fakat siz bizim yaptığımız çözüme göre sorunun şekli bu şekilde. Şayet soruda değişiklik varsa bilemiyorum. Şimdi buna göre yapalım biz. Şimdi öncelikle A değerini bulacağız. A değerini bulmak için K yerine 2, 3, 4 yazacağım. Yazıyorum. K yerine 2 yazıyorum. 2 çarpı 2 pi artı sonra kosinüs K yerine 3 yazıyorum. 2 çarpı 3 pi artı K yerine 4 yazıyorum. Kosinüs 2 çarpı 4 pi. Buradan A değerimiz çıkıyor. A değerimiz kosinüs 4 pi. Kosinüs ne çıkıyor? 4 pi. Burası da kosinüs 6 pi. Burası da kosinüs 8 pi. Kosinüs 4 pi 2 pi'nin katı olduğu için bunlar hepsi 1 eşit. 1, diğeri de 1, diğeri de 1. Toplamı 3 yapıyor bunun. Şimdi diğerine geçelim. Diğerinin değerini bilmiyoruz. Buna da B diyelim. B'yi bulalım. B'yi A türünden bulacağız. Şimdi B'yi bulalım. Burada da K yerine 2, 3, 4 yazacağız. Kos kare K yerine 2 yazıyorum. 2 yazıyorum. 2 pi artı kos kare K yerine 3 yazıyorum. 3 pi artı K yerine 4 yazıyorum. 4 pi oluyor. Şimdi buradan B'yi bulalım. Kosinüs 2 pi'nin değeri 1. 1'in karesi 1 yapar. Kosinüs 3 pi 0. 0'ın karesi 0 yapar. Kosinüs 4 pi 1. 1'in karesi 1 yapar. Yani burası 2 yaptım. Şimdi B'yi A türünden bulalım. Yani B değerimiz neydi? 2. A türünden ne eşit? Şimdi A değerimizi ne bulmuştuk biz? A değerimiz 3'tü. O zaman A'yı 3'e bölelim. 3'e bölersek 1 gelecek. 2 ile çarparsak 2, yani 2A bölü 3 olacak. Çünkü A'yı yerine yazdığımız zaman ne oluyor? 3'ler gittiği için sadece 2 kalıyor. Yani çünkü B değerimiz zaten neydi? 2 idi. A türünden değerimiz 2A bölü 3. Yani sonucumuz sonuç 2A bölü 3. Şayet hata varsa soruda yorum olarak altına yazın. Ya da şu telefon numarasına 0507 444 80 75'e doğrusunu yazın. Ona göre tekrar çözelim.